Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Şimdi bültende e, bizim bildiğimiz kadarıyla iki tane halka arz var. Gene aldık içeriden bilgi. Hadi, hadi iyisiniz, hadi iyisiniz. Hadi herkesten önce e, bilgiyi gene Borsa Yorum kanalından öğreniyorsunuz. İşte bu. O yüzden aşağıdan abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir an önce bizi seksen bin yapıyorsunuz. Bak eğer çıkarsa herkes bir tane abone olacak, tamam mı? Söz veriyor musunuz? Tamam, sözünüzü aldık. Şimdi bir tanesi ee, tahmin edin gübre, tamam mı? Tahmin ettiniz. Bir tanesi ise <clears throat> şey e, enerji arkadaşlar. Şimdi burada e, son aldığım bir, nereden aldım bunu bilmiyorum ki, adam da şuraya, ha Solakoğlu mu paylaş? Solakoğlu'nun herhalde ama eski olabilir. Burada şeyler de var çünkü. Eskiler de var. Yeniler de var. Ee, Özata falan aslında halka arz oldu da bekleyen şirketlerden burada kimler var? Şöyle gübre var mı ya, bir bakalım. Zorlu. Aslında şey sitesinden bakabiliriz. Halka halka arz mıydı? O siteden bakabiliriz. Neyse ben söyledim zaten. Bir tanesi e, gübre arkadaşlar. Bir tanesi de e, ne demiştik? Enerji demiştik. Evet, size listeyi oluşturdum arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde. Şimdi bunların içinde neler varmış? İşte Bizar, Filo var, Select, Gayrimenkul, Taksim Holding, M G G bilmem ne falan fistan bir sürü şirket var. Kaç tane var? Burada yüz yetmiş üç tane, bunu ChatGPT ile yaptım, hemen silelim. yüz yetmiş üç tane şirket var. Şimdi bunların içinde ee, ben dedim ki şeye, ChatGPT'ye dedim ki enerji şirketlerini çıkart dedim bunların içerisinde. O da bana şöyle bir şey çıkartmış. Hemen bakalım kimler varmış burada. Enerji şirketlerinde Kutup Yenilenebilir Enerji var. Konelsis var. Deniz Eko var. Hatta şöyle yapalım. E, Türker Van Gölü Enerji var. Beven var. Masfez var. Metgün var. Şara var. Boşlukları nasıl siliyorduk ya? Neyse şimdilik böyle yapalım. Ee, Yeşil Global Enerji hangileri olabilir sizce? Ben bir bunu seçiyorum aradan. Şöyle göze batanlardan e, hangileri gelebilir? Bir tane enerji şirketi gelecek arkadaşlar. Bir tane de gübre. Hemen gübreleri de size sıralayacağım. Bir saniye hemen şunu bir halledelim. O an, bunun bir yöntemi vardı ama neyse şimdi hatırlayamıyorum. E, Enerjio Kamelya var. Arf Bio var. Uçay Mühendislik şu olabilir bence. Zorlu, ay bu olsa efsane olur. Birleşim Yeşil Enerji var. Rönesans var. Hakan faydası çok. Bu ne ya?
E, Karesi Polyester, Petrokimya. Ben şu üçünden biri diyorum. Bakalım doğru mu? Siz de aşağıya yorum olarak yazsanız. Halka arz bülten gelene kadar bir tahmin edelim. Şimdi gübre şirketlerine bakalım. Aa, gübre şirketleri iki taneymiş. Birisi Efor Gübre, birisi Teskim Kimya. O zaman abi tef, ben Teskim diyorum. Ben şu üçünden ee, bir tanesinin geleceğini düşünüyorum. Ya birleşim falan gelse de güzel olur aslında da. E, şuradan da Teskim'in geleceğini düşünüyorum. İnşallah güzel bir şirket gelir. Yatırım yapabileceğimiz, güzel paralar kazanabileceğimiz bir şirket gelir. Ee, böyle arkadaşlar. Şurada da yüz yetmiş tane şirket var. yüz yetmiş üç tane. Ben buradan şirketleri enerji ve gübre şirketleri olarak ChatGPT'ye şey yaptım, ayırttırdım. Ee, durum böyle. Şuradan iki tane şirketi bekliyoruz. Bakalım doğru mu olacak? Bülten geldiğinde hemen yayınlayacağız. Merak etmeyin. Siz de aşağıya yorum olarak hangi iki şirketin gelmesini istediğini ya da geleceğini tahmin olarak yazın. Videoyu beğenin, abone olun. Herkesten, her şeyden önce biz size aktarıyoruz. Sevgiler. Görüşürüz dostlar.